Hepinize merhaba arkadaşlar, Farukla Oyna Görevleri Yap serisinin birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'taki tüm birikmiş görevlerimi yapacağım ve onları kutu olarak sizlere videoda açacağım. Bu seri bir bölümlük olacak çünkü Nolive'de canlı yayın başlatacağım akşam sekizde. Böyle canlı yayında beraber kasacağız. Sizle birlikte kasacağız. O yüzden şimdi bu bir iki görev yapalım bu videoda. Biraz biriktirelim. Ondan sonra akşamki canlı yayında hepsini bitireceğiz. Çünkü bayağı bir görev birikmiş. Hem kupa, kupa da kasacağız. Ne oldu? A F K kaldı o adam. Bir şuradan kutuyu kıralım. İçeri dalmayacağız. Adam yok. Gel lan buraya. Ne yapacaksın? Gel. Arkadaşlar bir de aksesuar varsa üzerimize uçarsa vallahi ayı yedik. İçeride de bul var. Bunun içeride kalması bir kere kötü oldu. Aldık mı? Alamadık ya. Ne belalı çıktı arkadaşlar şu. Neyse bul. Şunu şuradan bir alalım. Tamam. Bu bizim için bayağı bir iyi oldu. Nerede o? Tamam, onu şuradan alalım. Tamam. İlk elimizi birincilikle bitiriyoruz. Çok az kalmış şu görevin bitmesine. Tekrar oyna diyelim. mister P görevimizi bu videoda bitirelim. Ondan sonra da bakarız, görevleri yaparız bir iki tanesini daha. Bak ne yazmış ya adam, ismi ne? Neyse, dalgınlık arkadaşlar. Görevimiz bitsin de. Kupa kaybetmeyelim. Bu hesabı hiç kasmadım. Normalde kasacağız. Görev yapacağız.
Hafta iki eğer bundan live canlı yayın tutarsa haftaya da canlı yayın açacağım. O zaman bayağı iyi olur. Yani yayın açtığımda bir yirmi kişi olmamız lazım aktif izleyici. Git lan, bana geliyor, vurmaya çalışıyor, şuna bak. Nereye gidiyorsun? Şunu takip edelim. Kaç dakika olmuş vardı işte. İçeri girdik de bul falan çıkarsa var ya içimizden geçer. Shelly var. Bizim şey nerede? Nereye gidiyor bu? Ha. Gaz öldü arkadaşlar. Evet, tekrar oyna görevimiz var. Başkasında basarız. Şimdi artı on sekiz. Yukarıyı da biriktireceğim arkadaşlar. Yukarıyı da açacağım. Şimdi Dynamite'la iki kazan. Evet arkadaşlar bunu da yapalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Sonra da akşam Nono'larda canlı yayın açarım artık. Farukla Oyna diye yazarsanız bulursunuz zaten. Vay be. Düşük seviye olunca böyle oluyor demek ki. İkisine Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Al. Neyse bu onun yardımı oldu bize. Onu biz aldık değil mi? Gidin işinize ya. Bana bulaşmayın. Ben ne işiniz olacak ki zaten. Abi boşa atıyor sürekli şunu. Önümüzü tutmak için arkadaşlar, dibimizde olsa falan vuralım diye. Çalılardan gözükmüyor zaten. Şöyle bir açalım da. Bayağı iyi aldık onu arkadaşlar.
Aha. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Tekrar oynaya basalım. Bir maç daha kazanmamız lazım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Evet. Arkadaşlar eskisi gibi Brawl Stars videolar atmamı istiyorsanız şey yapın. Ben canlı yayına başlayacağım galiba. Yayıncı olacağım. YouTube'u bırakabilirim. Ama istiyorsanız siz şey yapın. Haftada bir video atarım. Aldık arkadaşlar, şansa bak. Bu şeymiş lan. Şöyle yürü git, belanı bulma. Kazanmamız lazım arkadaşlar. Birinci olacağız, birinci. Ha, tutturdum. Git lan. Neyse arkadaşlar. Görevimizi yapmış olduk. iki yüz elli iki yüz elli de buradan geldi. Artı on dört kupa güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biriktiriyorum. Bir iki karakter de maxlayacağım yetmişe kadar, bayağı çünkü bir kutu var. Bu video böyle oldu arkadaşlar. Akşam Nono'larda görüşürüz. Linkini bırakır mıyım bilmiyorum. Eğer bırakmazsam Farukla Oyna diye yazıp bulabilirsiniz. Görüşürüz.